Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bugünkü video serimizde iki bin yirmi beş tayfanın güncel sorularından birine cevap vereceğiz. Onlardan birincisi günde on yedi saat çalışmak üzerine. Diğeri ise sabah beşte kalkıp mesaiye başlamak, daha doğrusu Y K S çalışmalarına başlamak üzere. Günde ortalama on yedi saat çalışılır mı mevzusuna gelecek olursak. Özellikle Y K S sürecine yeni başlayanınız varsa, hele de çok fazla çevresinde bu konuda gaz alan varsa, günde on yedi saat çalışıp kesinlikle ama kesinlikle tüm gazını vereyim demesin ha sakın. Günde on yedi saat çalışmak demek ortalama dört ya da beş saat uyumak anlamına gelir ki bu da şunu tetikler. Bunu bir gün, iki gün, hatta bir hafta, iki hafta yaparsın ama üçüncü hafta ciddi bir şekilde motivasyon kaybı yaşarsın. Bu yüzden günde ortalama on yedi saatten daha ziyade biz size günde ortalama sekiz ile on iki saatlik bir çalışma öneriyoruz. Tabii günde on yedi saat çalışılacak haftalar olacak mı sınav süreci içerisinde? Tabii ki olacak ama bu sınava yeni başladığınız bu dönemde değil. Çünkü sınava yeni başladığınız bu dönemde belki de birçok alışkanlığı yeni yeni kazanacaksınız. Belki de erken uyanmayı yeni kazanacaksınız. Sabahları paragraf problem çözmeyi yeni kazanacaksınız. Dolayısıyla yeni yeni alışkanlık edindiğiniz bu süreçte doğrudan on yedi saat çalışmayla başlamanız ciddi anlamda bıktırma metodunu uygulamanız anlamına gelir ki bu da kısa süre içerisinde bıkkınlığı getirecektir. Kısa süre içerisinde dikkat dağınıklığı beraberinde getirecektir. Bu süreçte en mantıklı olan kademeli bir şekilde ilerlemek, belki de günde sekiz saat çalışmayla ilerlemek. Sürecin boyutuna göre bunu günlük on iki saate kadar çıkarmanız daha yerinde olacaktır. Bazı haftalar dediğim gibi günde on dört, on beş, on altı, on yedi saat çalışmanız gerekecek belki ama bunlar da kamp şeklinde ancak olabilir. Bir de başka bir mevzumuz daha var. O da sabah beşte uyanıp aynı şekilde ders çalışmaya başlamak mevzusu. Özellikle yaz aylarında bunu önermiyorum. Yaz aylarının sıcaklığıyla birlikte, özellikle yaz temposunun yoğunluğuyla birlikte biliyorum birçoğunuz hala sosyal medyaya takılmaya devam ediyor. E tabi gece yarıları sosyal medyaya takılmak demek aynı zamanda uyanıklık hormonunu salgılamanız anlamına geliyor. Bu da uyuma vakitlerinizi belki de bire ikiye kadar taşıyor. E peki gece geç saatlere kadar eğer uyanık iseniz sabah beşte nasıl kalkacaksınız? Kalkarsınız ama zombi gibi olursunuz. Bu yüzden sabah beşte kalkma metodunu özellikle bu aylarda pek de tavsiye etmiyorum. Ha, sonbahar ve kışla birlikte bunu yapabilirsiniz. Tam tersine benim desteklediğim bir mevzu haline gelir bu sefer. Ama yaz aylarında, sonbaharın ilk aylarında bunu çok da tavsiye etmiyorum. En doğru çalışma saati tam da bu zamanlarda sekiz, bilemedin en geç dokuz gibi size öneri olarak sunabilirim. O halde sizler de saat kaçta bu çalışmaya başladığınızı, günde ortalama kaç saat çalıştığınızı bu videonun yorumlar kısmına yazarak arkadaşlarınıza ilham olabilirsiniz ya da bunu tartışma konusu haline getirebilirsiniz. O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.